Merhaba sevgili yükselen koçlar, iki bin yirmi altı burç yorumlarına hoş geldiniz. Zaman geldi. Hadi bakalım iki bin yirmi altı yılında sizleri neler bekliyor? Peki yıllık yorumlarda nasıl anlatacağız? Hemen detaylı olarak anlatıyorum. Jüpiter'den bahsedeceğiz, Satürn'den bahsedeceğiz, Ay düğümlerinden bahsedeceğiz ve Venüs Retrosu'ndan bahsedeceğiz yıllık yorumda. Ondan sonra zaten biliyorsunuz aylık yorumlar çekiyoruz. O Merkürler, Aylar, işte diğer gezegenlerin transitlerini aylık yorumlarda sizlerle paylaşıyor olacağım. Hadi gelin bakalım iki bin yirmi altı yılında neler bekliyor. Hemen senenin başında Ocak ayının ilk haftasında bir Venüs-Güneş kavuşumu olacak. Bu bize bir referans veriyor. Ne zaman? yirmi üç Mart iki bin yirmi beş Venüs Güneş'le retrodayken iç kavuşum yapmıştı. Mart ayının yirmi üçü civarında. Şimdi herkes şöyle gözlerini bir kapatsın. yirmi üç Mart civarına bir dönüp bir baksın bakalım neler yaşadınız. Şöyle bir hafta öncesi, bir hafta sonrası, yani şöyle Mart ayının ikinci yarısı diyebiliriz aslında. Gündeminiz neydi? Venüs dediğimizde zaten ilişkiler açıkçası gündemde olmuş olacak, değil mi? Ve belki de parayla ilgili konular. İşte o dönemdeki gündemler Ocak ayının başında şekillenecek, gerçekleşecek. O dönem neyin tohumlarını attınız? Hangi düşünce e, aklınızdaydı? Neyi planladınız? Neyi programladınız? Ya da biriyle tanıştınız mı mesela o dönemde? Belki o dönem tanıştınız ama bir ilişki olmadı. İşte şimdi Ocak ayı ile birlikte bunların sonuçlarını görme zamanı. Hemen Ocak ayının ilk haftasında bu enerjili seneye başlıyorsunuz. Ve sene içinde bir Venüs retromuz daha var. Ne zaman? üç Ekim on beş Kasım arasında. Yani daha çok var. Ee, iki bin yirmi altı üç Ekim ile on beş Kasım arasında Akrep Burcu'nda başlayacak bir Venüs retrosu. Daha sonra Terazi'ye doğru gerileyecek. Venüs Akrep Burcu'nu hiç sevmiyor. Dolayısıyla sizin haritanızda sekizinci evde başlayacak bu retro. sekizinci evde tam da ortaklı paraları anlatıyor. Birazcık böyle maddi anlamda e, işler karışabilir. Eğer ortaklı bir iş yapıyorsanız, ortağınız varsa biraz hesap kitap karışabilir. E, eşinizle, sevgilinizle maddi anlamda bazı uyuşmazlıklar, anlaşmazlıklar içinde olabilirsiniz. Ortaklı paralar alanı çünkü burası. Veya mirasla ilgili bir paylaşımla ilgili bir problem yaşanabilir. Daha sonra Venüs Retrosu başladıktan sonra yedinci evinize, ikili ilişkiler, ortaklıklar ve evlilikler evinize doğru kayacak. Burada da ilişki, evlilik veya ortaklı bir iş yapıyorsanız işte orada başlayan gündemler. Demek ki maddi bir gündemle başlayan ilişki gündemleri, evlilik gündemleri, ortaklı gündemlerde birazcık problemler söz konusu olabilir. Ama daha çok var. Şimdiden ben sizi uyarmış olayım. E, tedbirinizi alırsınız Ekim ayına doğru yaklaşırken.
Evet, ay düğümleriyle bakalım. Ay düğümleri ne yapıyor? Ay düğümleri çok önemli biliyorsunuz astrolojide. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi altıda ay düğümleri artık Başak Balık aksından çıkacak ve Aslan Kova hattına doğru gelecek. Başak Balık aksındayken ay düğümleri şöyle iki bin yirmi beş Ocak'tan beri sizin doğum haritalarınızda yükselen koçlar için altıncı ve on ikinci evlerdeydi. Kuzey ay düğümü Balık'ta on ikinci evinizde, Güney ay düğümü Başak'ta ve altıncı evinizdeydi. Dolayısıyla birazcık böyle sağlık konularıyla uğraşmış olabilirsiniz. Birazcık daha böyle hayat sizi yormuş olabilir. Birazcık problemlerle meşgul olmuş olabilirsiniz. Böyle hayatı genel anlamda düzene sokmak, bir plan yapmak, belli bir program çerçevesinde çalışmak veya günlük hayatınızı bir rutine sokmak için ilgilenmiş olabilirsiniz. Bu dönemde birazcık da yorulmuş da olabilirsiniz. altı on iki aksından geçerken ay düğümleri birazcık insanı yorar. Ama müjde geliyor işte. Şimdi Güney ay düğümü Aslan Burcu'na, beşinci evinize, Kuzey ay düğümü de Kova Burcu'na, on birinci evinize geliyor. beşinci evler ve on birinci evleri biz astrolojide seviyoruz. Bunlar keyifli evler. beşinci evler yeteneklerimizi de anlatıyor. beşinci ev yeteneklerimizi de anlatıyor. Aşkı, ilişkileri, flörtleri anlatıyor. Demek ki yalnız yükselen koçlar için artık birazcık daha böyle aşk hayatı canlanabilir diyebiliriz bu dönemde. Ve çocukları da anlatıyor. Belki çocuk sahibi olmak da isteyebilirsiniz. Ve Kuzey Ay düğümü de on birinci evde olacak. on bir beş aksa çalışıyor olacak haritanızda. on birinci ev geleceğe dair hedeflerimiz, hayallerimizle ilgili durumları anlatıyor. Dolayısıyla biraz daha böyle daha sosyal çevreler içinde yer alabilirsiniz. Daha kendinizi kalabalıklar içinde gösterebilir. Üye olduğunuz bir dernek, vakıf, yardım kuruluşu varsa buralarda daha aktif bir şekilde rol alabilirsiniz sevgili yükselen koçlar. Ama genel anlamda beşinci ve on birinci evlerinizden geçen ay düğümleri size bir rahat nefes aldıracak. O Başak Balık'ta sizi yordu biliyorum. E, yeteneklerinizin de ortaya çıktığı, hayattan daha çok keyif aldığınız, hayatın böyle hazlarına vardığınız bir dönem olacaktır diye düşünüyorum. Bu etki de yaklaşık bir buçuk yıl sürecek, değil mi? E, demek ki yirmi yedi Temmuz üzerine yaklaşık bir buçuk yıl dersek işte iki bin yirmi yedi yılının sonlarına kadar e, bu etkiler sizin olacak sevgili dostlar. Ve evet, şimdi gelelim Jüpiter ve Satürn ne yapıyor? Şimdi Jüpiter ve Satürn dediğimizde sizlere şöyle güzel bir formül vereyim. Satürn daraltır, yorar, sınavlara tabi tutar. Jüpiter şans getirir, genişletir, bolluk bereket getirir. Dolayısıyla Satürn ve Jüpiter dediğimizde bir tarafta zorluklar, problemler, uğraşlar, Ama bizim iyiliğimiz için olan konular tabii ki. Jüpiter dediğimizde de bolluk, bereket, şans, kısmet ve genişleme diye okumamız gerekiyor. Peki Satürn nerede? Satürn biliyorsunuz on dört Şubat'ta Balık burcundan Koç burcuna geçecek. Yani yükseleninize geçecek. Evet, on ikinci evinizdeydi. Balık burcundaydı. on dört Şubat'a kadar da orada olacak. Ama artık yükseleninize geliyor bir Satürn. Bu da ne demek? Sizi yeniden yapılandıracak, güçleneceksiniz ve yepyeni bir yükselen koç olmanızı istiyor. Hayata daha düzenli, disiplinli, sistemli bir şekilde bakmanız gerekecek. Biraz daha böyle savruk değil de daha planlı hareket edeceksiniz. Bir anda harekete geçmek yerine koçlar öyledir, severler hızlı hareket etmeyi. Ama bir durayım, düşüneyim, bir plan, bir program yapayım. Biraz daha uzun zaman, uzun vadeyi planlayayım. Satürn demek zaman demektir astrolojide sevgili dostlar. Uzun vadeyi planlayayım, günlük yaşamayayım. Böyle birkaç gün sonrasıyla ilgili planlar yapmayayım. Ayları, yılları, hayatımın bundan sonrasını, geri kalan kısmının tamamını planlayayım şeklinde. Hatta böyle bir otuz yıllık bir dönem işaret eder Satürn biliyorsunuz döngüsü itibariyle. Kesinlikle çok daha sağlam, ayakları yere sağlam basan, garantici, düzenli, disiplinli bir döneme giriyorsunuz sevgili yükselen koçlar. Tabii Satürn biraz daraltan da, yoran da, zorlayan da bir gezegen ama bütün bunları yapmasının amacı bizi üzmek, yormak, problem çıkartmak için değil, bizi disipline etmek, bizden daha yüksek, o içimizdeki en yüksek motivasyonla birlikte en iyi versiyonumuza geçebilmemiz için bizi çok daha güçlü, enerjik, dinamik ve kendinden emin bir kişi yapmaya çalışacak. Dolayısıyla Satürn iki bin yirmi sekizin Nisan ayına kadar buralarda da olacak. Bunun kıymetini bilin. Biraz yorulabilirsiniz ama bu yorgunluk size kesinlikle çok iyi gelecek. Peki Jüpiter nerede? Jüpiter Yengeç burcunda biliyorsunuz ve otuz Haziran'a kadar da Yengeç burcunda dördüncü evinizde olacak. Demek ki dördüncü ev, ev, aile, yuva, yaşam alanı, ebeveynlerle ilgili konular. Belki taşınma gündemleriniz olabilir özellikle bu otuz Haziran'a kadarki gündemde. E, ay düğümleri de altı on iki aksınızdayken hala birazcık belki hayatın e, şeklini, yaşam biçiminizi e, değiştirmek de isteyebilirsiniz. Yaşam yerinizi de değiştirmek isteyebilirsiniz. Ya da bu illa bir ev değişikliği, şehir değişikliği olmasa da evinizin içinde e, bir e, yaşam, yeni yaşam tarzınıza uygun bir yaşam alanı da kurabilirsiniz sevgili yükselen koçlar.
otuz Haziran sonrası Jüpiter Yengeç burcundan Aslan burcuna geçiş yapacak. Harika bir yer. Sizlerin beşinci evi. beşinci ev aşk, ilişkiler, flörtler, çocukları anlatıyor. Yeteneklerimizi anlatıyor, riskli yatırımları anlatıyor, şansı anlatıyor, keyifleri anlatıyor. Astrolojide en sevdiğimiz evlerden biri beşinci ev. Evet, demek ki yalnızlar için bu dönem yaklaşık bir yıllık bir dönemde Jüpiter orada olacak. Bol bol aşklar, flörtler, date'ler söz konusu olabilir. Ee, Güney Ay düğümü de biliyorsunuz yirmi yedi Temmuz'da oraya geliyor demiştim. Ay düğümleri de beş on bir aksında. Açıkçası biraz kısmetinizin açıldığı bir dönem diyebilirim sevgili yükselen koçlar. Çocuk sahibi olmak isteyenler belki bu dönemde çocuk sahibi de olabilirler, değil mi? beşinci ev çünkü çocukları da anlatıyor. Ve beşinci ev yeteneklerimiz ve Jüpiter Aslan burcunda olacak. Aslan görünmeyi, tanınmayı da anlatıyor. Jüpiter de orada büyük bolluk, bereket, şans, kısmet enerjisi, belki de biraz böyle yeteneklerinizin de ön plana çıktığı ve bununla birlikte görünen, tanınan bir insan olduğunuz bir dönem olabilir sevgili yükselen koçlar. Evet sevgili dostlar, iki bin yirmi altı genel anlamda zorlayıcı etkiler ama genişletici etkilerle birlikte geliyor sizler için. Yükselenizdeki bir Satürn sizi iki bin yirmi sekiz Nisan ayına kadar bambaşka bir yükselen koç yapacak. Ee, çok daha böyle kendinizi yepyeni bir e, karakterde de bulabilirsiniz. Hatta yükselenden böyle Satürn gibi önemli bir gezegen geçerken böyle dış görünüşünüzde de belki radikal bir değişiklik yapabilirsiniz. Bu saç kesiminiz olabilir, saç renginiz olabilir, e, belki estetik operasyonlar söz konusu olabilir. Ama genel anlamda komple baştan aşağı yenileneceğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili yükselen koçlar. Evet sevgili dostlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizlere harika, mutlu, sağlıklı, huzur dolu bir iki bin yirmi altı diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.